Başkanım, iki bin yirmi üç seçimlerine yönelik saha çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Evet, öncelikle Urfa Gazete'ye yeni yerlerinde hayırlı hizmetler sunmasını temenni ediyoruz. Urfa'nın ve Urfalı'nın sesini, gerçek gündemini belirlemeye yönelik yaptığınız bu yayın çizginizi bozmamanızı temenni ediyoruz. Urfa'nın hakikaten de böyle bir sese ihtiyacı var. Aynı şekilde bizim de DEVA Partisi olarak hem bu şehre hem bu ülkeye farklı bir ses getirdiğimizi düşünüyoruz. Ortada bir seçim yokken de hep sahadayız ve çalışıyoruz. Belirlenmiş bir seçim tarihi olmamasına rağmen şehrimizin muhalefet olarak üstlenmesi gereken görevi DEVA Partisi olarak üstlendiğimizi düşünüyoruz. Dün özellikle kırsal mahallelerimizi ziyaret etmiştik. Bildim Köyü ve İkizce Köyü düşünün. Eyüpiye'nin birkaç kilometre uzağında ama yedi sekiz gündür elektriksiz ve elektriğin olmamasına bağlı olarak da susuz yaşıyorlar. Bu kış döneminde küçük çocukların olduğu, hastaların olduğu, yaşlıların olduğu bir dönemde iktidarı yüzde altmış yedi gibi bir oranla destekleyen bir ilde elektriksizliği düşünemiyoruz. Bu hizmetsizliğin bir sonucudur. Muhalefet görevini yerine getirmezse iktidar da bu şekilde bu muameleyi insanlara reva görürler. Biz bu yönüyle DEVA Partisi olarak arkadaşlarımızla, ekibimizle nerede bir problem görürsek adeta oraya bir tim gibi gidiyoruz. Oradaki sorunu gündeme getiriyoruz. Bilmem teşekkür etmek gerekir mi? Dün e, gittiğimiz her iki köyün elektriğinin dün akşam bizden sonra bir müdahaleyle geldiğini öğrenmiş olduk. Ama gündeme getirince çözülüyorsa biz de gündeme getirmeye devam edeceğiz. Muhalefet de tam olarak budur. Bizim elimizde belediyenin yetkileri yok. İktidarda değiliz ama bir yerde bir problem varsa bunu sorun olarak gündeme getiriyoruz ve çözüme bir katkımız oluyorsa görevimizi yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Eksik kaldığımız bir şey varsa bunları tamamlamaya çalışıyoruz. Biz DEVA Partisi olarak hem bu ülkenin hem bu şehrin sorunlarının farkındayız. Çözecek bir kadromuz var. Çözmeye yönelik olarak eylem planlarımız var, programımız var. Yarın seçim olacak olsa DEVA Partisi Urfa Teşkilatı olarak da, Türkiye Teşkilatı olarak da hazırız. Bu şehri ve bu ülkeyi yönetmeye talibiz.
Başkanım, seçimlere DEVA Partisi Şanlıurfa'da altılı masayla ortak isim mi çıkaracak yoksa, yoksa kendi listesiyle mi çıkacak?
Bununla ilgili daha önce Genel Başkanımızın hatırlarsanız bir açıklaması olmuştu. DEVA Partisi kendi logosuyla, kendi amblemiyle seçimlere katılacak. Dolayısıyla başka bir listeden girme veya başka birisinin bizim listemizden girme ihtimalini şu anda hiç düşünmüyoruz. Çünkü biz kendi kadromuzla, kendi ekibimizle, kendi partimizle bu göreve talibiz ve buna hazırız.
Başkanım, DEVA Partisi olarak Şanlıurfa gençliğine yönelik çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Öncelikle Urfa Gazete'nin yeni yerinde daha güzel hizmetlerde bulunması için bugün kıymetli bir ziyaret gerçekleştirdik. Ee, sorunuza gelecek olursak, DEVA Partisi olarak biz sadece gençlerle ilgili değil, kadınlarla, engellerle, toplumun e, tüm kesimlerle ilgili bir takım çalışmalar yapıyoruz. Bu kapsamda gençleri de çok önemsiyoruz. Gerek genel başkanımızın e, gençlik kotasını tam ve net bir şekilde uygulaması, e, bunun haricinde gençliği partinin önemli kademelerinde e, söz sahibi kılması, e, partimizin genel yaklaşımını ortaya koymaktadır. Biz de bu anlamda Şanlıurfa'da gençlerle ilgili bütün sorunları e, kendi sorunlarımız olarak addedip bununla ilgili çalışmalar yürütüyoruz. E, tabii gençlerin sorunlarını, sorunlarından bahsetmek gerekirse en başta biliyorsunuz e, madde bağımlılığı ciddi bir sorun. Bu sorunun üzerine gidilmesiyle ilgili bir takım çalışmalarımız oluyor sivil toplumla birlikte. Bunun haricinde işsizlik ve e, mülakatlar e, ciddi sorunlar. Bu sorunlarla ilgili de e, gerekli çalışmalar yapıyoruz. Bunlarla ilgili zaten yakın zamanda gençlik eylem planımızı açıkladık Ankara'da. E, bunun bölgesel tanıtımlarını da en kısa süre içerisinde e, başlatacağız. Gençlerimize bu sorunların çözümü noktasında ayaklar yere basan, idari mali altyapısı sağlam bir kısım e, çözüm önerileriyle geliyoruz. DEVA Partisi'nin genel yaklaşımı bu zaten. Sorunları sadece dile getirmekle kalmıyor, çözüm önerilerini de kendisiyle birlikte e, aktarıyor. Ne şekilde ve hangi süre içerisinde bu sorunları çözeceğini de aktarıyor. E, Urfa'da da takdir edersiniz Türkiye'nin en genç yaş ortalamasına sahip ilinde yaşıyoruz. E, dolayısıyla e, hem nüfusun, genç nüfusun bu kadar fazla olması, gençlerin genel nüfusa oranının yüksek olması hasebiyle bir takım gençliğin sorunları da söz konusu. E, biz bunların çözümü noktasında e, bir çaba içerisindeyiz. E, malumunuzdur ki bunları ironi ile birlikte, mizahla birlikte gençlerin ilgisini çekecek şekilde dile getiriyoruz. Yayılmasını sağlıyoruz. Bu anlamda e, iktidar partisi olmamamıza rağmen e, bugün için bunları dile getirme noktasında üzerimize düşeni samimiyetle yerine getiriyoruz.
Efendim, iki bin yirmi üç seçimlerine kısa bir süre kaldı. DEVA listesinde genç isimleri görecek miyiz?
Demin bahsettim. E, partimizin bir gençlik kotası var. yüzde yirmi gibi bir gençlik kotası var. Yani tüm kademelerde partinin bütün e, Teşkilatlanmasında yüzde yirmi gençlerin bulunma zorunluluğu var. Bu bizim parti tüzüğümüzde de yer alan bir madde. Buna tam ve net bir şekilde uyduğumuzu söyleyebiliriz. Bu sadece parti teşkilatlarında değil, yarın gerçekleşecek seçimlerde de, bundan sonraki partimizin organizasyonlarında da buna tam ve net bir şekilde uyulacaktır. Bu konuda e, aynı bahsettiğiniz milletvekili kotasında da gençlik kontenjan, kontenjanına ve yanında kadın kontenjanına da tam olarak uyulacaktır.
İlçesine yönelik projeleriniz paylaşıldı. Bu tür projeler farklı ilçelerde de olacak mı?
Tabii bunu, e, bunun istişaresini arkadaşlarımıza yaptık. İlk Karaköprü'yle başladık. E, öncelikle merkez ilçelerimiz ve büyükşehir olmak üzere devamında kırsal ilçelerimiz, e, ilçelerimizle ilgili demin yine bahsettiğim üzere sadece sorunu dile getirmekle kalmayıp e, çözüm önerilerini de dile getireceğiz ve projelerimizi ortaya koyacağız. Seçim yaklaştıkça, seçim sürecine girildikçe e, bunlar somutlaşacaktır. Tüm e, bu projelerimizi genel merkezimizde istişareli bir şekilde e, planlayıp, tasarlayıp, görsel haline getirip e, vatandaşlarımıza aktaracağız. Çünkü biz Urfa'nın, e, memleketimizin, insanımızın daha iyisini hak ettiğini, daha iyisini, daha iyisini, iyisiyle e, e, muhatap olması gerektiğini düşündüğümüz için bir an evvel e, bu çalışmalarımızı vatandaşım, vatandaşlarımıza aktaracağız. Bir an evvel projelerimizi vatandaşlarımıza bildireceğiz inşallah.